Gülizar?
Halide Hanım, sizi görmem icap etti.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Size bunu vermeye geldim.
Abimin saati. Bunun sende ne işi var?
Sormayın. Çok fena şeyler oldu.
Ne oldu Gülizar?
Ciddi haciz geldi.
Ne?
Ulan dölü, ulan siz, ulan boynuzlu. Ne demek vermem lan? Ne demek vermem lan? Ulan siz, kırayım mı boynuna? Kırayım mı? Siz.
Hop! Geri ver parasını. Sağır mısın lan? Geri ver dedim.
Canına mı susadın lan sen?
Belinde silahla caka satmak kolay tabii.
Ne diyor lan bu? Anlatmadınız mı bu benim kim olduğumu? Bana bak ulan. Ayağını denk al. Yoksa kırarım o ayaklarını.
Havalandırma bitti. Herkes içeri. Hadi sallanmayın.
Hata yapıyorsun Kemal kardeş. Battal delidir. Gardiyanlar müdür bile korkar bundan. Biraz aklın varsa dalgasına taş atma.
Davet bekleyin, yürüsene.
Müdürü görmek istiyorum.
Müdür bey meşgul.
Belinde silah olan bir adamı içeri soktuğunuzu biliyor mu müdür?
Senin canın hücre çekti herhalde. Atayım içeri de rahatla.
Bir tek bu saati kurtarabildim. Muzaffer Bey hiç yanından ayırmazdı bu saat.
Sizde kalması daha doğru diye getirdim.
Böyle bir şey nasıl olur? O çiftlikteki bütün eşyalar aile yadigarıydı.
Bilmez olur muyum? Allah beterinden saklasın. Ama daha fena şeyler de olabilir.
Gülizar, babaannemden kalan yakut bir kolye vardı. Onu da aldılar mı?
Ha. Vallahi yalan söylemiş olmayayım ama aldılar diye biliyorum.
Abim onu Serap'a vermişti. Babaanneme de annesinden kalmıştı. Çok kıymetli bir kolyeydi o. Bütün bu olanlara inanamıyorum.
Allah biliyor ya, ben o Orhan denen adamı gördüğüm anda nefret ettim. Yani fena bir şey olduğu besbelliydi bu adamda. Serap Hanım onunla nikahlanmayacaktı.
Haber verdiğin için teşekkür ederim Gülizar.
Rica ederim, ne demek? Yalnız sizden bir ricam olacak benim. Serap Hanım'a geldiğimi söylemezseniz yoksa çok kızabilir bana.
Tamam, vermem. Ama ben de senden bir şey rica edeceğim.
Rica ne demek? Emredin, buyurun.
Bundan sonra çiftlikte olup biten her şeyden beni haberdar edeceksin. Ama her şeyden.
Siz hiç merak etmeyin. Söz veriyorum.
Hizmetin karşılıksız kalmayacak. Hoşça kal. Güle güle Gülizar.
Hadi bakalım, sıhhatler olsun. Heh. Eyvallah. Sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Var ya, on yaş genceldin ha. <laughs> Hadi bakalım güle güle. Hadi güle güle. Cemşir. Cemşir diyorum kurban. Duymuyor musun?
Kusura kalma kurban, duymadım.
Ne oldu? Güllü'yü ikna edebildin mi avukat konusunda?
Ha, ettim. Ettim etmeye ama Güllü'nün avukata verecek parası kalmamış. O Orhan denen şerefsiz soymuş soğana çevirmiş kızını. Çiftliğe bile haciz gelmiş işte işte.
Ne diyorsun?
Ya sureti gitti, laneti kaldı.
He.
Ama Cemşir, şimdi Güllü koskoca bir çiftlik sahibi değil mi? Toprakları var, fabrikası var. O bir hal çaresi bulacaktır kurban. Bence sen boşuna endişeleniyorsun.
Doğru diyorsun Reşit de vaktimiz kalmadı. Oysa usulüne uydurup Hamza'mı kurtaracak avukat da bulmuştum. Ama adam benim babamın oğlu değil ki, para ister işte.
Hay Allah ya. Ne yapmak lazım ki? Cemşir. Kurban, akıl ne diyor biliyor musun?
Ne diyor Reşit?
Akıl diyor ki sen bir tefeciden borç alsan, ha? Bak böyle bir adamın buralarda olduğu benim kulağıma çalınmıştı. Herifçioğlu büyük miktarda paraları borç veriyormuş. Ha? Ne dersin?
Nerede bu tefeci?
Sultanım değil mi bu? Gülizar Hanım!
Sen neydin Hafız Efendi, ödümü kopardın ya.
Bir kusur işlediysem affımı rica ederim.
Neyse canım, sen yabancı sayılmazsın. Affedildim.
Yabancı değilim değil mi? E, hayırdır? Bir şey almaya mı indiniz şehre?
Yok. Birini görmeye geldiydim.
<laughs> Kim acaba? Kimi görecektiniz?
Canım birini işte.
Sevindiniz mi bari onu gördüğünüze?
He, çok sevindim.
O da sevindi mi sizi gördüğüne?
Hı, sevinmiştir zar. Neyse ben müsaadenizi rica edeceğim. Size hayırlı işler.
Diyemedi. Seni görmeye geldim diyemedi. <laughs> Utandı. Gülizar. Canım benim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.